Merhaba arkadaşlar, ben Hürkan. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz zaman? Hemen çıktım. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca sadece noodle yiyoruz. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir tanesini hazırlıyorum. Öyle. Böyle içine koydum arkadaşlar. Burada da su kaynıyor. Şimdi bu suyu buna dökeceğim. Bu kısmı kayda almam büyük ihtimalle. Suyu koyayım geleyim hemen. Arkadaşlar kafamı göremeyeceğiniz ama şöyle koyarsam. Buna ben bir kapak bulayım geliyorum. Ve şimdi bunu böyle yapıp bunu da şöyle koyuyoruz. Ki oluyor bu. <laughs> Ve şu an ona da şurada ve bunlarla yiyeceğim. Chopsticklerle. İnşallah yiyebilirim. Yiyemiyorum. Çok sıcak, az soğusun geleyim. Ve arkadaşlar içine az da yoğurt kattım. Çünkü sıcaklığın emsin diye. Şimdi arkadaşlar bir shorts videosu hazırlayacağım. Onu çekeceğim. Ondan sonra buraya devam edeceğim. Shorts izlemeyi unutmayın. Zaten bu videoyu izlediyseniz shorts izlersiniz büyük ihtimalle. Bu bugün gelecek, bu perşembe günü gelecek. Evet.